Yani
Heh.
Başlattım.
e, hayvanlar he, burası Koparan.
Şerafettin Tokat. DENİZLİ Güney Eziler Köyü. Şey, Koparan Köyü pardon.
Evet evet. Koparan köyü. İşte burada hayvanlar, ineklerimiz, öküzlerimiz affedersin yerde ederdi. Burada böyle şey yapardı.
Burası hala duruyor.
Tavana bakın.
Evet, bu, bak bura arka tarafa saman, buğdaylardan saman korduk.
Tavana bakın.
Oradan buraya geçirirdik. Oradan buraya geçerdi.
Anne bak sen de.
Şurada arka tarafta yine buradaki hayvanların yavruları olduğu zaman küçük yavruları oraya korduk. Buraya saklardık, ederdik, ederdik.
Kaç yıllık vardır burası? 80 yıllık, 100 yıllık.
100 yıllık vardır burası. Bu.
Burada yaşandığını, yaşadığınız. Benim annem de buralarda yaşadı yani demek.
Tabii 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 yani. Şimdi gideceğimiz Bekir Damı'nda dünyaya gelmiş Ayşe ablam. Ee, zaten e, annenin isminin e, Ayşe Kadın diye verilmesi de babamın ekizinden dolayı.
Evet doğru. Ha onun
11-12 yaşında ekizi ölmüş babam rahmetlinin. Mezarı da var burada. Büyük bir taşta Ayşe Kadın, Molla İbrahim kızı Ayşe Kadın Tokat diye yazıyor diye. Ayşe ablam ondan sonra Ayşe Kadın ha,
Ha, benim adım oradan gel gelme.
annem.
geliyor yani. E, dedemizin şeysinden çocukluğundan beri. İşte hep eski dedeler, kardeşler öyle bağlıydı.
Bugün 18 Ağustos veya 19 Ağustos 2023
Ocaklık oradan oraya gitti. Ama onun geçiş kapısı da şunun altında şurada. Şöyle götür.
Ha.
Hı.
Cuma.
O ocakta kim bilir neler pişti, neler
Öyle bir- ha. Aa, tabii tabii tabii. Hepsi
E şimdi
oldu, ne
kaynatmalar, şeyler, şeyler.
Kaç Ağustos?
insanlar geldi.
köyün geleni gideni otel motel yok ki geleni gideni gezenlerin orada olurdu hep.
Tabii tabii tabii. Tabii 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 hep öyle.
Köyden geçen, öteki köyden gelenler.
Hep öyle. Şey, eee Ayşe, şey, eee Açın yengem bilmez değil mi?
Burası Koparan Köyü.
Evet.
Gördüm.
Gör, gördün ya hatırlamam.
Gördüm. Bu Alettin anne rahmetlinin hanımı e, yapıyorlar ediyorlar ya. Şimdi o Bekir Damı dediğimiz yerde geçiler var, şeyler var böyle e, ağla dam üstünden. Ebem rahmetli gülermiş. Annem tabii geçileri böyle elle sağdığı için e, şeye gitmiş.
Hı?
Buradaki Hatice yengem demiş ki o tabii daha sonra gelen gelin.
Kendimi de çekeyim.
Demiş ki Selver abla ben de sağayım ekinde. Gitmiş o da affedersin tekeyi tutmuş.
Bu da ben.
Ha, ben gibi
Te- Tekenin peşine.